3 boyutlu yazıcı aldın ama PLA filament nasıl kullanılır bilmiyorsan doğru videodasın. Filamenti paketinden çıkardıktan sonra ucunu 45 derece açıyla kesmen gerekiyor. Böylece filament ekstrudere kolayca girebilecek ve takılmalar olmayacaktır. Ardından dilimleyici programımızı açtıktan sonra kullandığımız yazıcıyı seçiyoruz. Generik PLA filament ayarlarına giriyoruz. Filetto PLA için uygun olan 210 ve 230 derece nozul sıcaklığını baz alarak ilk katmanı 230, diğer katmanları ise 220 derece olarak ayarlıyoruz. Tabla sıcaklığını ise ilk katman için 65, diğer katmanlar için 60 derece yapıyoruz. Ardından soğutma ayarlarında ilk 3 katmanda soğutmayı devre dışı bırakarak daha iyi bir yapışma oranı elde ediyoruz. Ayarımızı kaybetmemek için Filetto PLA Plus adı ile ayarımızı kaydediyoruz. Daha sonra 0,2 mm standart ayarımızı seçiyoruz ve plakayı dilimledikten sonra baskımızı yazıcımıza gönderiyoruz. Daha fazla bilgi ve içerik için takip etmeyi unutma. Kendine iyi bak, hoşça kal.